Arkadaşlar, e, rutin olmayan problemle alakalı bir soru. Şimdi sorumuz şöyle. dört ayrı sepette sırasıyla elli altı, kırk yedi, altmış sekiz ve yetmiş üç tane ceviz bulunmaktadır. Bu sepette ceviz sayılarını eşit hale getirmek için en az kaç ceviz bulunduğu sepetten alınıp başka bir sepete konulmalıdır? Şimdi arkadaşlar, şimdi önce şunu yapmamız lazım. Şunu düşünmeniz lazım. Önce toplamda benim elimde kaç tane ceviz var? elli altı, kırk yedi, altmış sekiz ve yetmiş üçü topladığımda arkadaşlar iki yüz kırk dört tane ceviz yapar. Bakın iki yüz kırk dört tane ceviz yapar. Ben bunları eşit hale getirmek istiyorum. E, yapmam gereken iki yüz kırk dördü dörde böldüğümüzde altmış bir tane olacaktır. Yani bizim dört tane sepetimiz var. Bu sepetlerimizin her biri altmış bir tane ceviz olması gerekiyormuş. Şimdi mesela birinci kutumuzda bakın elli altı tane var. Burada kırk yedi tane var. Burada altmış sekiz tane var. Burada yetmiş üç tane var. Şimdi ben bunları eşit hale getirmek için en az kaç ceviz bulunduğu sepetten alınıp, bakın normalde burayı altmış bir yapmam lazım. Ama burada yetmiş üç tane var. Buradan kaç tane alıyorum? Bunu çıkardığım zaman bakın buradan on iki tane ceviz almam gerekiyor. Burada altmış sekiz tane ceviz var. altmış bir yapmam gerekiyor. Buradan çıkartırsam yedi tane cevizi bu sepetten almam lazım. Bunlardan almıyorum çünkü bunları eklemem gerekiyor. Arkadaşlar en son çıkan yedi ile on ikiyi de topladığımızda demek ki on dokuz tane cevizi bulunduğu sepetten alıp başka bir sepete koymam gerekiyormuş.